Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. Burada bitişik nizam üç adet villamız var. iki tanesi üç artı bir, bir tanesi dört artı bir. C N C kesim korkuluklar, akıllı sistem yapılmış. Fiyatımız ne? sekiz milyon beş yüz bin T L. üç artı birde, dört artı birde sekiz milyon beş yüz bin T L. Biz araç park yeri olana bakalım istedik. Köşede bir tane kalıyor. Arada da bir tane yapmışlar. Toplamda üç adet yapılmış. Aslında dört tane yapılacak. dört tane bitişik nizam da sığdırıyorlar biliyorsunuz. İkili önde, ikili arkada diye. Ama burada üç tane yapmışlar. Güzel olmuş. Odalar geniş olmuş. Ev gerçekten kaliteli olmuş. Gizli çatı yapılmış. C N C kesim korkuluklar, otomatik panjur, akıllı sistem gayet güzel. Artı buranın bir araç park yeri var. Bu yüzden burayı tanıtmak istedik. sekiz milyon beş yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz bir villa. üç dört basamakla araç park yerine inebiliyorsunuz. Üstünü de kapattırabilirsiniz rahatlıkla. Burada da bir rampa yapılmış. Güzel olmuş. Pazar arabası, bebek arabası, evde rahatsız olan bir birey olduğunda Allah korusun bir ambulans geldiğinde inebileceği bir alan yapılmış. Güzel olmuş. Tabi burası doğal olarak aşağıda kaldığı için üstünü rahatlıkla kapattırabilirsiniz. Burada bir havuzumuz var. Ortalama on beş yirmi metrekare civarında. Gayet güzel bir havuz. Yaz aylarında arkadaşlar havuz ister istemez gerekiyor. Denize çok yakın değilseniz havuz olsun. En azından çocukların zaman geçirebileceği, sizin girip serinleyebileceğiniz bir havuz illaki istiyor. Bu yüzden yapılması da bence elzem. Ama siz istemezseniz tabii ki kapattırırsınız. Bahçe alanımız da var bu arada. Gayet güzel. Tertemiz bir ev. sekiz milyon beş yüz bin T L'ye alınabilecek mantıklı evlerden bir tanesi. Ben evi çok sevdim. Gerçekten çok kaliteli yapılmış. Şimdi gireceğiz, beraber gezeceğiz. Yorum kısmında da kaliteli olup olmadığını zaten söyleyeceğim size ama içeride de göstereceğim. Beğenip beğenmediğinizi yazabilirsiniz. Biz bu tarz evleri sürekli çekmek istiyoruz arkadaşlar. Çünkü çokça kendine ev yaptıran insanlar da bizi takip ediyor. Hatta bugün eğer mümkün olursa e, yaptığımız inşaatı da bir gezeceğiz. Orada da L E D aydınlatmaları özellikle soranlar var. Bu yüzden oraya da bir geçebiliriz. Yeşil alanımız da oldukça güzel. Şimdi şu bitkilere kadar köşeden bir gösterelim. Bu bitkilere kadar tamamen bizim alanımız zaten. Aslında müstakil bir villa sahibi olmuş olacaksınız. Gizli çatı yapılmış. Bakın hiçbir yerde gizli çatı görmedik. Hep böyle çatıları görürüz. O da çirkin bir görüntü. Gizli çatı yapmak daha maliyetli bir iş ve güzel de gözüküyor. Ve tabii ki yapınca da çok güzel bir işçilik ortaya çıkıyor. Giriş kısmımız bu şekilde. Girdiğimizde, seni şöyle alayım, burayı net gösterelim bir. Girdiğimizde direkt salon mutfağa girmiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir giriş kapımız var. Gerçekten güzel bir kapı. altmışa yüz yirmi seramik mevcut. Hemen burada üç kapaklı bir vestiyerimiz var. Üst taraf ve alt tarafta da ayakkabılık olarak kullanılmış. Gayet güzel bir antreye açılıyor kapımız ki salon mutfak bir arada değil. Lavabodan da salonun içi gözükmüyor ya da otururken lavaboya gireni çıkanı görmüyorsunuz. Mantıklı olmuş. Şöyle lavaboyu bir gösterelim. Bakın çok kaliteli olmuş. Gerçekten güzel ürünler kullanılmış. Vitra'nın gömme rezervuarı kullanılmış. Musluklar takılacak sadece buraya. Başka bir eksik yok. Kapılar gördüğünüz gibi lake ve Antresit renkte gerçekten kaliteli yapmış. Tebrik ederim. Buradan tekrar abimiz güzel bir işçilik çıkartmış. Gayet güzel bir salon mutfağımız var. L E D aydınlatmalar çok güzel yakışmış. Televizyon ünitesi harika olmuş. Gördüğünüz gibi arkada böyle bir fon kullanılmış. Etrafında da yine kapıların e, ürününden devam etmiş bir bütünlük olsun diye. Tabi burada bir depo alanımız var. Şimdi bunun kulpları daha takılmamış da şöyle bir açayım. Depo derken böyle bir raf. Depo yan taraf bunun. Gayet güzel. Kitaplık gibi kullanılabilir. Hemen şöyle depoyu da gösterelim depo demişken. Burayı da bir gösterelim. Bakın böyle bir depolama alanımız var. İstediğinizi buraya yerleştirebilirsiniz. Merdiven altı çok güzel şekilde değerlendirilmiş. altmışa yüz yirmi seramiğimiz var dedik. Zeminde L E D aydınlatmalar yapılmış. Mutfak kısmı da güzel olmuş. Bir ada mutfak buraya çok güzel yakışır. Ada mutfak harika olacaktır buraya. Çünkü şu alan çok boş kalmış. Küçük bir ada mutfak da olsa yapılması gerekiyor. Buradan iki kapıdan da sürgülü pencereden de dışarıya çıkabiliyorsunuz. Artık etrafımız doldu. Buradan iki sene önce çok böyle ev göremezdiniz. Gelirdiniz, bir iki tane ev vardı. Şimdi iki sene içerisinde neler oldu neler. Çimstone bir tezgahımız var. Tezgah arası da çimstone. Güzel değil mi? Gerçekten harika. Bakın üst taraf gayet şık. Yine onun üstü de tavana kadar devam etmiş bir ada mutfakla. Burası çok daha güzel gözükecektir. Ev bir bütünlük var evde. Antresit ve beyaz birbirine yakışıyor. Her tarafı da yapmışlar. Tabii akıllı sistemi göstermedik değil mi? Burada Audio marka akıllı sistem kumanda paneliniz var. Telefonunuza da indirip kullanabilirsiniz bunu. Çok da problem değil. Artık alıştık bunlara. Yukarıya doğru çıkalım. İki katlı bir villa arkadaşlar. Tertemiz, temizliği kolay. Ama kaliteli yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten sevdim ben. Şimdi diyeceksiniz ki her evi de sevme. Tabii her evde sevmediğimiz şeyler de oluyor. Bunu da söylüyorum açık açık. Bu olmamış diyorum ama şu ana kadar olmamış bir şey görmedim. Çünkü arkadaşlar imar durumu şöyle, burada on beş otuz. Yani burada tek villa yapabilirdi bu arsanın içerisine ama kime satacak? Yani tek villa yapıldığında maliyetleri bir hesaplayın. İnanın dünya kadar para çıkıyor ve bir eve otuz kırk milyon istemesi gerekiyor insanların. E şimdi bu piyasa henüz Didim'de oluşmadığı için bu yüzden bitişik nizam yapılıyor. Gelelim banyo lavaboya. Genel kullanım. Çamaşır makinesinin yeri burada. Havlu dolabı için burayı ya da kurutma makinesi için tercih edebilirsiniz. Şöyle bir gösterelim. Gayet güzel. Artı G P D marka musluklar var. Vitra'nın gömme rezervuarı var. Duşakabin böyle duvarın arasına alınmış. Bak çok güzel olmuş. Harika bir duşakabin yapmışlar değil mi? Keşke ben de evde böyle bir şey yapabilseydim ama yapamadım. Çünkü e, alan dar. Çamaşır makinesini de oraya sığdırdığımızda aslında olabilirmiş. Kapının açılış tarzını farklı yerden vermek gerekiyor. O da çok zahmetli bir iş. Hemen şöyle odalara geçelim.
Odalardan masif ceviz laminat kullanılmış. C N C kesim korkuluklar çok şık duruyor. Klima tesisatları hali hazırda mevcut. Yatak başlığı karşıya yerleştirilmiş. Dolabın yeri bence burası. Bakın laminatlarda bile kalite var. Şimdi üçüncü sınıf bir kalitede kullanılabilir. birinci sınıf bir kalitede kullanılabilir. Gerçekten birinci sınıf bir kalite kullanmışlar. Bu renginden e, ya da kullanımından zaten belli oluyor. Tavan yüksekliği çok güzel. Klima tesisatı da burada. Ama ben şu kapıları sevdim. Artık böyle beyaz kapılardan sıkıldık. Biz de sıkıldık. Herkes birbirinin aynı tarzda evleri kopyalayıp kopyalayıp sadece konumlarını değiştirip yapıyor gibi geliyor bir süre sonra. Hele ki bizim gibi sürekli ev geziyorsak. Gayet güzel bir oda da burada var. Yatak başlığı böyle düşürülmüş. Yine sol tarafa dolap yerleştirilebilir. Artı buradan balkona da çıkabilirsiniz. L tarzında bir balkonumuz var ama diğer odadan çıkacağız. Çünkü son bakacağımız oda ebeveyn banyolu güzel bir oda. Ledler de çok harika olmuş. Değil mi? Çok güzel. Çatıya çıkış için burası bırakılmış. Orada da yine şeffaf bir pencere bırakılmış ki gün ışığından da faydalanılabilsin. Geldik ana yatak odasına. Güzel olmuş. Kapıların üstlerinde klimalar, yatak başlığı için hem led hem de aplik yerleştirmişler. Şık duruyor. Bu aplikler de zaten burada satılmıyor diye biliyorum. Tabi burada dolabı nereye koyacağız? Yatağı böyle koyduk. Karşıya koyacağız ve karşıya televizyon koymayacaksınız. Çünkü dolap alanı burada dar olur. Makyaj masası sağ tarafa gelebilir. Gayet geniş, güzel. Kullanışlı bir oda. Gerçekten kullanışlı. Şu mavi ışıklar değişiyor mu ona bir bakacağım. İşte bak buldum. Mavi ışık değişmiyorsa benim için değişiyormuş. Hiç konuşmaya gerek kalmadı. Geldik banyo lavabo kısmına. Güzel bir banyo lavabomuz var. Yine altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Geniş, kullanışlı. Gerçekten harika. Duşakabinin içerisine bakar mısın? Genel kullanım banyo lavabo kadar geniş. Hatta duvara kadar uzatılabilirmiş ama pencere rahat açılsın diye yapmamışlar. Giderler otuz santimlik giderlerden kullanmışlar. Güzel olmuş. Gerçekten harika. Çok güzel olmuş. Seviyorum bu tarz evleri. sekiz milyon beş yüz bin T L. Pazarlık da var. Güzel bir pazarlık var. Artı takas tekliflerine de açık. Yani burası alınabilecek evlerden bir tanesi bence. Şöyle baktığımızda da çevremiz zaten dolu. L şeklinde bir balkon var. Bir gösterelim şurayı. L şeklinde bir balkonumuz var. C N C kesim fırın boya yapılmış. Bunlar fırın boya yapılmazsa çok sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bakın bunu her zaman söylüyorum. Eğer C N C kesim taktıracaksanız riskli bir olay. Fırın boya yaptırmadığınızda her sene bunu boyamakla uğraşırsınız ama bakın bu fırın boya olmuş. Fırın boya ne kadar yağmur yerse yesin paslanma süresi çok geç. Yani üç dört senede beş senede belki bir boyattırırsınız bunları. Ki güzel ürünler ama pahalı ürünler. Burada da ısı pompasının yeri var. Doğalgaz tesisatımız zaten mevcut arkadaşlar burada. Güzel bir ev gezdik. Şöyle baktığınızda çevreye de evler var. Şunlar da yapılıyor zaten. Şurada bir tane arsa vardı benim.
Değil mi? Bir günde satıldı arsa. Aldık, bir gün içerisinde satıldı. Tabi artık rakamlar da aldı başını yürüyor. Buradaki arsa fiyatları nedir? Ortalama üç yüz metrekare beş altı milyon civarında diye oradan teyit geldi. Gerçekten rakamlar bunlar arkadaşlar. Artık biz de böyle güzel evler bulalım diye geziyoruz. Yoksa şu Didim'de ev bitmez. Geçenlerde bir de yazmış hatta, Didim'de ne arsa biter ne ev biter. Doğru söylüyor. Ne arsa biter ne ev biter. Arz talep meselesi. Arz var. E, talep de ona göre devam ediyor. Ama tabii bu sürede arkadaşlar şöyle de bir olay var. Faize mi yatırayım paramı, ev mi alayım, arsa mı alayım diye de çok soru geliyor. Ya da insanlar şeyi yazıyor. İşte hiç ticaret belki yapmamış bir insan hayatında ya faize yatırıp bu parayı e, almak daha mantıklı gibi geliyor ama bunu genelde e, bu parayı toplayamayan insanlar yapıyor. Ticaret bilen bir insana ticari bir fikir vermek ya da ticari bir akıl vermek haddimize bile değil. Ama yani şu para bende olsaydı şuraya yatırdım, şöyle bir para gelirdi gibi bir şey de e, para olunca olmuyor yani. Bir şekilde insanlar ticarete daha yatkın oluyor. Çünkü ne olursa olsun ülkede bir enflasyon var. Bu enflasyonla da hiçbir şey dayanmıyor. Bunlar da yeni bitti. Çok da hızlı şekilde satılır diye düşünüyorum. Çünkü ev güzel. Burada doğalgaz tesisatı yapılı ama doğalgazımız yok. Onu da söyleyelim. İnternet altyapısı ya da elektrik altyapısı, diğer altyapıların tamamı hazır burada. Kanalizasyon da e, bildiğim kadarıyla burada mevcut. Eksik yok yani, alınabilecek güzel bir ev. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Atladığımız bir nokta varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Artık biz de arsa mı tanıtalım, ev mi tanıtalım konusunda biraz daha böyle kararsız kaldık. Bir anket yapacağız bugün, arsa mı ev mi diye. Onun sonucuna göre de biz de yönelimimizi ona göre yapacağız ki artık isteğe doğru gidelim. Çünkü çokça e, tanıtım yapan insan var. Çokça ev tanıtılıyor. Sizin de kafanız karışsın istemem. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.